Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok izlenecek ve size çok faydasının dokunduğuna emin olduğum ya da öyle olduğunu sandığım bir video içeriğiyle karşınızdayım. E, mikro iğneleme, saç dökülmelerinde kullandığımız dermaroller dediğimiz ya da tıbbi adı mikro iğneleme olan tedavi yönteminin e, avantajlarından bahsedeceğim. Hatta kendim uygulayacağım. Hatta hangi içerikleri kullandığımdan kısaca bahsedeceğim. Nelere dikkat edebiliriz evde bunu uyguladığımızda, e, ne gibi problemlerle karşılaşabilir, ne zaman bir sağlık profesyoneline yani bize gelmeniz gerekiyor gibi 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 bu videonun hepsi de var. Ama öncelikle kanala hala abone değilseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi o zaman mikro iğneleme konumuza başlayalım. Mikro iğneleme yaklaşık bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlamış ve bir anda popüler olmuş bir tedavi seçeneği. Öncelikle yara izlerinde kullanılıyor. Şöyle bir e, silindir. E, çalışma mekanizması üç yüz altmış derecede bu silindire küçük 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 iğneler var. Bunların bir başlıkları var. Ona takarak işte yara izlerine böyle küçük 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 hasarlar oluşturup orada kolajeni ve elastini arttırmaya yönelik bir tedavi seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Sonra bakıyoruz ki yarada da güzel sonuçlar alıyoruz. Neden yüz gençleştirmede kullanmayalım? Hemen yüz gençleştirmeye empoze ediyoruz. Yüz kırışıklıklarını açmada kullanıyoruz. Bazen buna radyo frekans enerjileri de ekleyip aletli uygulamalar yapıyoruz. Altın iğne gibi. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Sonra yine e, doyumsuz olan bizler acaba saç dökülmelerinde kullansak nasıl olur? Saçı daha mı çok döker yoksa uzun vadede faydası olur mu diye deneyip saç tedavilerinde de yeni kıl foliküllerinin çıkmasına ve mevcut saçların daha güçlenmesine neden olduğunu görüyoruz. Ben de o yüzden bu konuyu çekmek istedim. Ve evde mikro iğnelemeyi nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili de bir içeriğe ekliyorum. Ama öncelikle kısa bir teorik bilgiye ihtiyacımız var. Dediğim gibi biz mikro iğneleme yaparken deri kalınlıklarına göre mikro iğnelerin kalınlıklarını seçiyoruz. Şimdi elimde mesela şöyle bir mikro iğne var. Bu daha çok skar tedavilerinde kullanılan bir mikro iğne. Steril olduğu için hani bunu açamayacağım. Buradaki iğneler yaklaşık bir milimetre kalınlığında, yani kalın deriye rahatlıkla girip çıkabilen bir iğne.
E, ama biz saç tedavilerinde genelde sıfır nokta yirmi beş milimetrelik e, iğne uçlarını tercih ediyoruz. E, bunun tabii avantajları var, dezavantajları var evde kendi yapmak istediğinizde. Şimdi avantajlarından bahsettiğimizde mikro iğnelemelerin e, dediğim gibi daha e, maliyeti düşük bir tedavi seçeneği. Evde kendiniz yaptığınız için e, hem e, doktor maliyeti azalıyor, hem işte yol maliyeti azalıyor. Her zaman İstanbul'da olmayabilirsiniz benim yanıma gelmek için. Başka yerlerden de gelebiliyorsunuz, ülke dışından da gelebiliyorsunuz. Ama ben bunu tek başınıza evde alıp da yapmanızdan ziyade önce bizim görüp sonra ben size bunu ev ödevi olarak vermeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü biz sizi görüyoruz. Hangi milimetre sizin saç derinize uygun, onu öneriyoruz size ve hangi ürünle birlikte kullanmanız gerektiğini. Bunu ürünsüz de kullanabilirsiniz ama bazı ürünlerin emilimini arttırarak o ürünün daha etkili olmasını da sağlayabiliyor bu mikro iğneleme olayı. Hem de onu reçete etmiş oluyoruz size. Dolayısıyla ev ödevi olarak kullanılmasını daha çok öneriyoruz. Dezavantajlarına geçtiğimizde sonuçta bu bir e, mikro hasar oluşturuyor orada. Enfeksiyona karşı mutlaka e, korumalı olmalı. Enfeksiyonu azaltmak için doğru ürünleri kullanmalı hem öncesinde hem sonrasında. İşte çeşitli morluklar, kanamalar olabilir. Özellikle şeker hastalarında ya da kan sulandırıcı kullananlarda daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ve e, bazı bölgeleri uygulama kolayken göremediğiniz üst ve arka bölgeleri uygulamanızı kendi kendinize çok zor olabileceği için de bunlar da dezavantajları olarak sayılıyor. Ee, biz şimdi size bu uygulamayı kısaca göstermek istiyorum. Ee, ben şu şekilde bir e, mikro iğne açıyorum kendime. Bu mikro iğnenin özelliği bir rezervuarı var. Bu olmayabilir. Bunun içerisine ilaç koyup mikro iğneleme yapma esnasında aynı zamanda o ilacın da oluşan minik kanallardan içeri daha iyi nüfuz etmesini sağlayabiliyoruz. Tabii maalesef kanalımız da işte ürün reklamı yapmamak için ben şöyle ürünü bir şekilde şey yaptım, bantladım ve ne olduğunu söylemeyeceğim. Maalesef bunlar örtülü reklama girdiği için sonra biraz başımız ağrıyabiliyor. Ne yaptık? Ürünümüzü aldık, kırdık güzelce. Şöyle bir enjektörde, enjektör olmadan da arkadan da şey yapabilirsiniz. Bunu böyle dökebilirsiniz. Ben enjektör kullanmayı tercih ediyorum. Biraz daha pratik oluyor. Güzelce bu mikro iğneleme esnasında kullanabileceğim ürünü çektim. Ve şu şekilde Döktüm. Bunun içerisine istersek biraz daha dilüe etmek ve daha geniş alanlarda kullanmak istiyorsak serum fizyolojik dediğimiz yine e, yani steril su olan şeyi de bir miktar katabiliriz. Katsak da olur, katmasak da olur. Daha geniş alanlarda e, biraz dilüe etmek daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu rezervuar olması şart değil. Bunu sade olarak da yapıp üstüne serumu da yedirebilirsiniz. Bu biraz daha pratik. İkinci aşamaya geldiğimizde ürünümüzü hazırladık. Ee, bölgenin temizlenmesi. Hemen e, benim saçlarım iyi. Saçlarıma zaman zaman mezoterapi, zaman zaman e, P R P de yapıyorum. E, ama bugün size göstermek için şu bölgenin azıcık açılmış olduğunu gördüm. E, bu bölgelere uygulayacağım şimdi. Yani şu şuralara. E, bu arada sadece saç için değil, kaşlarda, özellikle kaş yanları dökülmüş kişilerde yanlarda yapabiliriz. Bıyık bölgesi, sakal bölgesi az çıkanlarda özellikle bıyık ortasında yapabiliriz. Ama benim şu anda bu bölgelerde çok fazla bir sıkıntım yok. Ee, ama dediğim gibi kaşta da, e, sakalda, bıyıkta da yapılabilir. Şu bölgelere uygulayacağım şimdi. Güzelce sildim. Ee, şu şekilde aldım. Şu şekilde bir e, silindire e, minik minik iğneler e, var burada. Ayna karşısında minik minik geziyorum. Hiç canım yanmıyor.
Biz göremiyoruz.
Yani çok böyle minik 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 sinek ısırması gibi bir şey de değil aslında. Ee, bazı noktalarda minik kan sızıntısı olabilir bu arada. Siz hani ona da dikkat edin. Ama bu sıfır yirmi beş olduğu için bu bölgede sıfır yirmi beş yeterli. O yüzden çok şey yapmıyorum. Ondan sonra çok kalın tercih etmiyorum ama sıfır elli de saç deriniz kalınsa, orta ve arkalara uygulayacaksanız sıfır yirmi beş biraz ince kalabilir. Yine aynı şekilde şuraları da şu şekilde uyguluyorum. Şöyle gidiyorum, geliyorum. Bu arada saçsız alanları da yapabilirsiniz. Yani şöyle gelebilir. Orada hani çok sıkıntı yaratmaz. Şöyle. Şurada bir skarım var benim orada. Çocuklukken düşmüştüm. Şuralara da yapayım. Oh, mis gibi. Bunu mümkünse temiz saçınızda yapın. Yani güzelce yıkadıktan sonra herhangi bir ürün olmasın. Minik kızarıklıklar olabilir dediğim gibi. Bunlar normal. Çünkü oraya bir şey uyguluyoruz, basınç. Burada uyguladığımız basınç da önemli. O yüzden tabii ki de bu tür uygulamaları doktorunuzun yapması daha uygun. Çünkü hangi derinliği, hangi kalınlığı, hangi ilacı kullanılmasını bildiği için ve hangi basınçta uygulayacağı için.
Bunun dışında mesela P R P gibi şeyleri buna kombine edebiliyoruz. Böylece etkinlik artıyor. P R P'nin de etkinliği artıyor. Ee, onu siz evde yapamazsınız P R P ve mezoterapi uygulamalarını. Şu şekilde şeyleri yapıyorum. Hadi minik şuraya da yapalım. Şurada biraz daha, burası biraz daha fazla acıyor. Hı hı. Şöyle bir geçelim şuralara da şöyle bir canlansınlar. Madem öyle girdik bu işe. <laughs> Vallahi çok iyi geldi. Şöyle. Evet. Yani ilacımızın büyük bir kısmını kullandık. Ee, bu şekilde dediğim gibi dökülen alanların hepsini yapabilirsiniz. Bunu alıp açıp şöyle kapağını kapatalım. Şöyle mikro iğneleri de görmek mümkün mü bilmiyorum ama şu şekilde göstereyim. Şu şekilde elimin üstünde de göstereyim. Bakın görüyorsunuz. İlaç bu şekilde difüze oluyor. Böylece ilaç çok daha iyi bir şekilde emilmiş oluyor. Kalan ilacı alıp parmaklarınıza da yedirebilirsiniz. Ya da e, benim size önerdiğim e, bir e, saç serumu var. Tabi burada reklam olmasın diye arkasını çevirdik. Bunu alıp şu şekilde parmaklarınıza sürüp şu bölgelere şöyle masaj yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Evet. Ben çok sevmesem de işte minoksidil içeren e, ilaçlar var. Onları da e, bu şekilde derma roller'la, yani mikro iğneleme yöntemleriyle de kullanılabilir. Ama biliyorsunuz ki o tür ilaçlar e, kullanılmayı bıraktıktan sonra rebound olarak saç dökülmesini arttırıyorlar. E, ben o yüzden e, saç dökülmesini arttırmayan serumları kullanmayı daha çok öneriyorum. Şöyle minik minik de taradım. İyice şöyle yedirdim.
Evet. Bugünkü içeriğimiz böyleydi. Size dermaroller yani mikro iğneleme yöntemiyle e, saçlarınızı beslemeyi, yeni kıl folikülleri çıkarmayı, e, uyarmayı evde nasıl yapabileceğinizi göstermek istedim. Ama dediğim gibi e, bu tür işlemleri yaparken mutlaka dezenfeksiyonlara, sterilizasyona dikkat etmemiz gerekiyor. E, kendi uygulamanızı e, bilmiyorsanız, yani bir doktora danışmadıysanız yapmanızı çok da fazla tavsiye etmiyoruz. E, bugünkü içerik böyleydi. E, sizin de önerileriniz olursa, sorularınız olursa yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.